Evet, pillerin çeşitlerine bakalım. Çevrim ne demek? Piller için ömür kavramını ay veya yıl olarak tanımlamak yerine çevrim ömrü olarak bir ifade kullanılıyor. Buna göre bir şarj dolum, bunu takip eden bir deşarj, boşalma işleminin karşılığına bir çevrim denilmekte. Pillerin verimli bir şekilde kullanılması için yapılacak işlemler neler? Öngörülen voltaj değerinin üzerinde akım çekilmemeli, kısa devrelere maruz bırakılmamalı, ani ve aşırı voltaj yüklenmemeli, çok düşük veya yüksek sıcaklıkta kullanılmamalı, üreticisi tarafından tavsiye edilen şarj cihazları kullanılmalı, darbelere, titreşimlere maruz bırakılmamalı, uzun süre şarjda tutulmamalı diyelim. Atık pillerin çevreye zararları neler? Atık piller sinir sistemi bozukluklarına, kanser, böbrek, karaciğer hastalıklarına sebep olabiliyor. Bunlar da çünkü ağır metal dediğimiz civa, kadmiyum, kurşun gibi metaller bulunuyor. Evsel atıklarla çöpe değil ayrı geri dönüşüm kutusuna piller atılmalı. Lityum iyon piller günlük hayatımızda teknolojik cihazlarımızda kullandığımız piller. Standart indirgenme potansiyeli en düşük olan element lityum, anot yarı hücresinde kullanılarak potansiyeli daha büyük pil elde etmek mümkün. Elektrolit olarak çözelti yerine elektriği iletebilen polimer yapıda katı madde kullanılıyor. Bu polimer madde iyon geçişine izin verirken elektron geçişini engelliyor. Bu pillerde negatif elektrot, grafit içerisindeki lityum, pozitif elektrot olarak çeşitli kobalt, nikel, mangan gibi, titanyum gibi elementler kullanılabiliyor. Kobalt oksit, titanyum sülfür gibi element, bileşikler kullanılabiliyor diyelim. Lityum iyonları tabakalı yapıda olan bu elektrotlar arasında yer değiştiriyor ve enerji elde ediliyor. Elektro motoru var burada. Grafit içerisinde lityum var. Lityum iyonları hareket ediyor polimer içerisinde kobalt oksite göre. Bu titanyum sülfür de olabilir. Hani buradaki malzeme değişebilir. Lityum sabit kalıyor. Lityum anot olacak burada. İndirgenme tepkimesi şu şekilde: yükseltgenme lityumun anot şeklinde ve pil potansiyeli 3.4 olarak karşımıza çıkıyor. Lityum iyon pillerin avantajları neler? Tekrar tekrar şarj edilebiliyor. Karbondioksit salınımı çok az, toksik madde içermiyor. Kütlesi çok düşük, ürettiği enerji fazla. Onun için küçük elektronik eşyalarda yaygın olarak kullanılıyor. Dezavantajı yüksek sıcaklıkta bozunuyor, pahalı ve aşırı yükleme sonucunda kapasite kaybı olabiliyor diyelim. Lityum pilleri ile ilgili aşağıda bilgilerden hangisi yanlıştır? Şarj edilerek defalarca kullanılabilir. Çevreye verdikleri zarar diğerlerine göre daha az. Elektrolit olarak katı madde polimer kullanılır. Lityum metali katot değil anot olarak kullanılır. Enerji üretimleri fazla, kütleleri azdır. Yanlış olan lityumun anot olarak kullanılması doğru olacak.